Merhaba arkadaşlar. Ben size şimdi paten öğreteceğim. Yani paten bilmiyorsanız nasıl öğrendiğini ben size göstereceğim. Yani e, bazı patenlerin arkasında fren olur şurada. Bir de e, profesörler de güzel yani. Böyle çok ses çıkarmıyor. Yani benim patenlerim ses çıkarıyor ama çok da değil. Şimdi ben size e, nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi V şeklinde açıyoruz. Sağ yan sağ sağ. Bu kadar kolay işte yani arkadaşlar. Bu kadar kolay işte. Siz de öyle yaparsanız çabuk alışırsınız. Ben yani çabuk alıştım. Şimdi aşağı gideceğiz. Böyle. Ben biraz daha hızlı gidebiliyorum. Bu kadar. Hmm, bir de bazı patenlerin ee, fiyatları ucuz. yetmiş, altmış, kırk bir kadar oluyor yani. Profesörler ama yani böyle yaparsınız, böyle yaparsanız durmuyor. Onun için böyle yapmanız lazım. O zaman böyle yere çakılıyorsunuz. O zaman öyle işte oluyor yani. Bir de arkadaşlar bu anlara da benim dişim çıktı. Durun göstereyim.
Evet arkadaşlar, Miray Sude kısaca e, paten sürmeyi size anlattı dili döndüğünce. E, aşağı yukarı işte onun anlattığı gibi e, öğrenebilirsiniz. Ama birazcık çaba göstermeniz lazım. E, ona ek söyleyebilebileceğim.
Onun haricinde bol bol paten sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Değil mi kızım?
Evet baba.
Yani daha iyi sürmek için bol bol sürmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ve e, bizi izleyen arkadaşlara teşekkür ederim.
Öpücük atıyorum size.
Görüşmek üzere değil mi kızım?
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.